Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Üstüne yok lezzeti bulmakta, masayı donatıp kurmakta, sanat eseri gibi sunmakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Merhabalar, merhabalar. Hoş geldik, hoş geldiniz. Buraya gelebilmeniz için w w w nokta kanal d nokta com nokta t r'ye başvuracaksınız. WhatsApp'tan istiyorsanız WhatsApp'tan sıfır beş yüz otuz dokuz beş yüz yetmiş otuz yedi sıfır yedi. Buradan ekran başında bizi bütün izleyenlere ve Azerbaycan'daki bütün dostlarımıza sevgilerimizle, Ayten sana da bayılıyorlar, yorumları da okuyorum. Azerbaycan'dan tabii izleyenleri, destekleyenlerin burada beraber açıyor ve onlara e, selam gönderiyor olmamız çok hoşlarına gidiyor.
Çok öpüyorum Azerbaycan'ı.
Nerede kaynanan?
Kayınvalidem dün rahatsızlanmıştı biliyorsunuz. Dün akşam hastanede kaldı ama ilerleyen dakikalarda aramızda olacak.
Burada olacak. Tamam hadi inşallah ama iyi değil mi?
Hı hı. İyi iyi, çok şükür.
Sağlık durumu iyi.
Her şey yolunda, hiçbir sıkıntı yok.
Maşallah dün e, Nagihan Hanım'ın biliyorsunuz programı kapatırken tam tansiyonu yükseldi.
Evet.
Ama genelde de zaten yüksek tansiyon.
Yani tansiyon hastası zaten Seda Hanım. Şu an iyi ama.
Allah şifa versin.
Amin, sağ olun.
İyi maşallah. Birazdan bizlerle olacak, merak edilecek bir şey yok. Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz. O zaman kaldırın örtüleri.
Var mı fikri olan?
Börek bence.
Börek yapacağız.
Ispanaklı tavuklu börek.
Ne dedin Aysun?
Ispanaklı tavuklu börek.
Ispanaklı tavuklu börek yapacağız. beş yüz gram ıspanak. Final geliyor, üç yufka. Bir tane kuru soğan. dört yüz gram tavuk göğsü. Bir yemek kaşığı tereyağı. E bir adet yumurta, karabiber, susam, çörek otu. Böreğin sosu için bir su bardağı su, bir su bardağı sıvı yağ. Şimdi gelinlerim, benim birbirinden güzel gelinlerim. Sizi kayınvalidelerinize, e bu kıza kim anlatacak? Beni anlatacağım. Dur kız, ben anlatırım.
Size anlatın bana.
<laughs> Şimdi ön, önce anons yapayım, dur. Birbirinden güzel gelinlerim. Şimdi sizi kayınvalidelerinizle baş başa bırakıyorum. doksan saniye sonra buradayım. Hadi bakalım. Ben şimdi seni kaynananım.
Tamam.
Sonra bu ıspanakları doğra. Nasıl doğrayacaksın onu bilmiyorum.
Yıkayayım.
Doğra işte sen. Tavuğu da doğra. Her şeyi doğra. Mesela bunlar de demek ki doğranacak şey demek ki bu.
Karman çorman bir şey yapayım ben ortaya.
Şu da doğranacak şey. Bu zaten doğ.
O da doğranacak şey.
Bu da doğranacak şey. E her, bu da kırılacak bir şey.
Yufkalar da sarılacak bir şey. Evet, o da kırılacak bir şey.
Onun için sen, sen ben sana güzel taktiğini verdim, tamam mı?
Tamam.
Kocaman yapma, uzun uzun şöyle. Anladın mı? İçinde kaybolsun etleri böyle.
Ve zaten suyla yağla yağlıyorsun. Çıtır oluyor. Çıtır oluyor ama yine de her ihtimale karşı fırından çıkardıktan sonra üstünü kapat. Hı hı.
Ne bakarım ne de Sara bırakırım, tamam mı? Ne yapıp ne eder süreyi yetiştirmeye çalışırım.
Ondan sonra yanına da bir ayran yaparsın. <laughs> ben ben bakarken sana ait olduğunu ayrandan anlayayım.
Tek başıma yerim oturup.
Sen oraya bir tabak ayran koy.
Tamam.
İçine bir çorba kaşığı kadar zeytinyağı koy. Çok rahat sürersin ve çok lezzetli olur.
Çok da kızartma Aysun, çok kızartıyor ve gelip geri basıyorlar sana.
Tamam. Tamam.
Önemli olan bunu yıkaman. Anladın mı?
Tamam. Onda vakit kaybedebilirim işte.
Bak yapma, ben senin eline güveniyorum.
Bak bak Fatma'ya bak ne anlatıyor yalanla.
Böyle böyle yapıyor. Siz de yapın.
Ya bitti mi süremiz? Ay süremiz bitmiş, gideyim ben.
Teşekkür ederim yardımlarınız için.
Hadi unutma bütün söylediklerimi yap.
Bak böyle de yapabilirsin.
Tamam.
Bunu bir böyle getirirsin. Böyle getirirsin.
Evet kayınvalideler, süremiz doldu.
Neyi?
Beraber odaya gidiyoruz. Hadi gelin.
Ya karaysa?
Hadi gidin anne.
Ben de geliyorum.
Hadi.
Aa, tamam mı? Hadi.
Nagihan yok, onun görevi bende.
Çeyrek yaramadı size ya. Acaba ondan mı oldu ha?
Ay siz her şeyi ağlıyorsunuz ayol.
Ağlamama da mı karışacaksın Neriman abla?
Al sana şov.
Şov nasıl oldu gördün mü?
Şu an elim ayağım titriyor. Bir şeyler bu kadar çarpıtılmaz anne lütfen.
Ben neyi çarpıttım? Doğruyu söyledim.
Bir değil ikinci kez yapıyorsun ama üçüncü kez bak tepkim gerçekten çok farklı olacak. Beni çizgimden çıkaracaksın. Yeter lütfen.
Tamam mısınız kızlar?
Evet.
Evet Seda Hanım.
Kayınvalidelerle oturup o odadan sizi izleyecektim ama işimi yapmam lazımmış. <laughs> Neyse, tavuklu ıspanaklı börek yapacaksınız. Çok kolay. Süreniz tam kırk dakika. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Hazırız.
beş, dört, üç, iki,
Dört.
İki, bir.
bir, başlayın.
Ya Nagihan Hanım'a çok üzüldük gerçekten. Ee, umarım toparlanacak. Birazdan da yanımıza gelecek. Çok büyük geçmiş olsun.
İnşallah, inşallah.
Ee, zaten dün diyordu başım dönüyor. Benim bir başım dönüyor. Acaba tansiyonum mu düştü mü yükseldi mi? Çünkü şeymiş hani hipertansiyon yükselebiliyormuş, düşebiliyormuş. Tam puanlama yaparken ben hissettim onu. Baktım benim başım dönüyor falan dedi.
Kendi açıklamasını yaptı zaten.
Tabii tabii tabii. E dün de hastaneye kaldırıldı, gayet iyi.
Yaptı.
Akşam da dinlenmiş. Birazdan gelir. Bugünden çok erken sağ olsun yapımcılığımız da çok erken gelmesine, kendisini yormasına gerek yok dedi. Zaten puanlama da önemli yani. Puanlamada gelse yeterli diye herhalde düşündüler.